Milli Düşünce Merkezi YouTube kanalından herkese merhaba. Hepinizin bildiği gibi ülkemizde gündem çok yoğun. Bizim gündemimiz yoğun olmakla birlikte uluslararası arenada da çok ciddi gelişmeler var. Bunlardan birisi Ukrayna ve Rusya arasında yaşanılan kriz. Bu kriz ileride sıcak bir çatışmaya döner mi yoksa bu taraf ülkeler arasında bir sulh ilan edilir mi? Bunu bilemiyoruz. Bunu bilecek, bununla ilgili yorumlar yapabilecek bir konuğumuz var bugün. Buradaki bilgiler sahadan bilgiler olduğu için bizim için çok önemli. Bunları bize anlatacak olan konuğumuz gazeteci Nazgül Kenzhetay. Nazgül Hanım hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. İyiyim, teşekkür ediyorum.
Nazgül Hanım, şimdi şöyle bir durum var. Ukrayna ile Rusya arasındaki bu krizde biz açık kaynaklara yansıyan bilgilerde hep şunları okuyoruz. Bu kriz Ukrayna'nın tamamen Kırım'ı geri kazanması, Rus işgalinden kurtarması ve askeri birliklerle burada bir güç gösterisi yapmaya çalışmasından kaynaklandığı anlatılıyor. Bu böyle mi? Yoksa Rusya'nın etkin propagandasına biz burada maruz mu kalıyoruz? Bize bir bunu anlatabilir misiniz?
Öncelikle çok teşekkür ediyorum yayınınıza beni de aldığınız için. Şu şekilde bunu yorumlayabiliriz. Çok doğru, bize yansıyan kaynaklar ne yazık ki Rusya'nın hibrit savaşında kullandığı propagandasının bir yansıması olarak bize geliyor diyebiliriz. Son 7 yıl içerisinde, yani 2014'ten bu yana Rusya ve Ukrayna açık bir şekilde artık savaşa geçtiler. Bu dönemden bu yana Rusya sadece Ukrayna'nın doğusuna askeri yığınak yapmadı veya orada defalarca ateşkesi ihlal etmedi. Bunun yanı sıra sürekli de propaganda savaşını da ele aldı. Aslında Rusya'nın eski Sovyet ülkeleri üzerindeki başarısı diyebiliriz bunu. Çünkü propaganda aracı çok güçlü. Mesela en son hareketlilik tansiyonun yüksekliğinden de örnek verecek olursak şu şekilde. Aslında Ukrayna'nın, yani Kiev hükümetinin Moskova'ya karşı çok sert ve net adımlarından sonra savaş başlayabilir sinyalini ilk Rus medyasından aldık. Ve bu Rus medyası da tarafsız bir medya değil, doğrudan Kremlin'e bağlı olan Rus medyasıydı. O yüzden buna çok dikkat etmek gerekiyor dediğiniz gibi de, çünkü çok sert bir şekilde kullanılan savaş taktiği Rusya tarafından ve artık bunun bilinmesi gerektiğini düşünüyorum. Evet.
Verdiğiniz bilgiler için teşekkür ederiz. Şimdi bunun tespitini yaptıktan sonra şunu sorabilirim. Dün Ukrayna Cumhurbaşkanı Zelenski ülkemizi ziyaret etti ve Cumhurbaşkanımızla görüştü. Buradan belli başlı kararlar çıktı. Bu kararların neler olduğunu ve bu krize nasıl yansıyacağını bize anlatabilir misiniz? Bu süreç nereye evrilecek? Ukrayna bizim için stratejik bir ortak. İHA ve SİHA satıyoruz. Bir yandan Rusya ile S-400 durumları var. Diğer taraftan da NATO'nun Ukrayna'yı kendi bünyesine katma girişimleri var. Bu gerçekçi bir girişim mi yoksa söylem mi? Bunlar nasıl bir sonuç alır sizce?
Şu şekilde diyebiliriz. Dünkü Cumhurbaşkanı Zelenski'nin Türkiye'de işte Cumhurbaşkanlığı düzeyinde görüşme yapması çok önemli bir şeydi. Ancak şu gözden kaçan bir durum daha var. Ondan önceki günü Rusya Devlet Başkanı Putin'in de Cumhurbaşkanı Erdoğan'la telefon görüşmesinin de altını çizmemiz gerekiyor. Tabii ki de basına yansımadı. Ancak Ukrayna Cumhurbaşkanı'nın ziyaretinde askeri alanda da stratejik işbirliği yapması bekleniyordu Türkiye ile. Biliyorsunuz NATO'nun da Ukrayna'yı bünyesinde alma gibi konuşmaları var. Böyle bir niyetleri var. Ancak bunu birazdan açıklayacağım. Çünkü bu yeni bir konuşmalar değil, yeni bir yorum değil NATO tarafından bildirilen. Bu 2014 yılından bu yana devam eden durumlardan biri. Aynı şekilde de Gürcistan üzerinde de NATO'nun böyle bir iddiaları, böyle bir söylemleri olmuştu. 5. madde konusu vesaire var. Bunları da yayın esnasında açıklayabiliriz. Zelenski'nin evet, istediğini alabildi mi? Türkiye'ye geldi. Evet, Türkiye'nin Kırım konusundaki tavrını tekrardan teyit etmiş oldu. Bu gördüğünüz gibi de Rusya'yı rahatsız etmiş durumda. Çünkü bu açıklamadan sonra da Rus medyasına, özellikle Kremlin'e yakın medya ajanslarını takip ettiğinizde sürekli böyle atağa geçtikleri konusunda bir tavır almışlar ve dolayısıyla tabii ki konuda bakış açısını değiştiremeyeceklerinden tekrar daha emin oldu diye düşünebiliriz. Aslında evet, çok yakın bir dönemde Ukrayna ve Türkiye ilişkileri stratejik işbirliği seviyesine ulaştı. Bu da Türkiye-Rusya ilişkileri açısından da çok önemli bir nokta. Tabii ki de bunu doğru hoşgörüyle karşılayamayabilir. S-400 satışı vesaire. Bundan dolayı da Ukrayna, Batı tabii ki de sürekli Türkiye'ye uyarı veriyor. Türkiye'nin tam olarak nerede olduğu belli değil. Bu açıdan da ne Batı'ya yakın ne de Rusya'ya yakın. Bu açıdan da Türkiye'nin Ukrayna'yla yine aynı şekilde ortada kalmış bir hükümetin tamamıyla Batı'ya yanaşmak isteyen ama Batı'nın da belirli bir şartlar koyarak Ukrayna'nın durumunu daha da zorlaştırmasını da göz önünde bulundurduğumuzda hemen hemen aynı konumda diyebiliriz Türkiye ve Rusya'yı ve bu yüzden bu iki ülkenin de stratejik işbirliği korunması ve bu temelde işbirliği yapması, askeri alanda, savunma sanayisi alanında da işbirliklerini geliştirmesi önemli bir konuyu takip edenler için çok önemli bir nokta. Tabii ki de İHA'ların başarısını 2. Karabağ Savaşı'nda görmüştük. Rus Pantsir füze sistemlerine ne kadar nasıl engellediklerini, İskender füze sistemleri nasıl engellediklerini. Dolayısıyla resmen savunma sanayisi alanında yeni bir devrim yarattığını görebiliyoruz ve bu alanda da Ukrayna ile işbirliği yapması Ukrayna'ya yeni bir artı katıyor. Beklenen aslında işbirliği ziyarette askeri anlamda da işbirliği yapmasıydı Türkiye ile, ancak bana göre henüz çok erken diyebiliriz çünkü Türkiye NATO ülkesi dolayısıyla. Belki bu Ukrayna'nın da ilerleyen zamanlarda eğer mümkün gerçekleşirse NATO bünyesine alınmasıyla gerçekleşebilir. Dolayısıyla bölgedeki Rusya'nın saldırgan gücünün azalmasına da bu sebep olabilir diye düşünüyorum açıkçası. Ukrayna'nın NATO'ya alınması da yeni bir olay değil. Bu 2014 yılından beri, hatta Turuncu Devrim'den beri var. Biliyorsunuz 2010 yılında Ukrayna'da büyük bir devrim gerçekleşmişti. Bu devrim de yine Rus yanlısı bir hükümetin rüşvete boğmuş, yolsuzluğa boğulmuş. Eski Sovyet ülkelerinin hali biliyorsunuz işte böyle bir olmuş bir hükümeti halk tarafından devrilmesiyle ortaya gelmişti ve ondan sonra başa gelen yeni bir cumhurbaşkanı da her iki tarafa da iyimser davranıyordu.
Evet.
Hem işte Batı'yla iyi bir imaj yaratırken Rusya'yı da göz ardı etmiyordu. Dolayısıyla da Putin de bunu hoşgörüyle bakıyordu. Çünkü Putin'in Karadeniz'e erişimi tamamıyla kısıtlanmamıştı. Bu hükümet hem Putin'e de hem de Batı'ya da güzel olanaklar sağlıyordu. Ukrayna sadece bir Ukrayna'dan ibaret değil. Karadeniz'de önemli bir aktör. Kırım Ukrayna'dayken evet çok önemli bir aktördü. Her iki tarafta böyle kendilerini çekmeye çalıştı. Hem Batı için Ukrayna, Belarus gibi ülkeler öncelikle ve öncelikle güvenlik meselesidir. O yüzden tabii ki de kendi etki alanında olmasını ister. Aynı şekilde de Rusya tarafından da bu şekilde karşılanıyor. Avrupa Birliği Ukrayna hükümetine vazgeçilemeyecek bir teklif sunmuştu. Ukrayna'nın Avrupa Birliği'ne üyeliğinin ilk adımı olan yakın ortaklık anlaşmasını teklif etmişti. Putin de kendisine yakın olan bu hükümete güzel yüksek miktarda kredileri vererek 1,5 milyar dolar kredi vermişti, sağlamıştı. Bir şekilde bu anlaşmadan vazgeçirmişti. Dolayısıyla çok büyük bir 2014 yılında Maydan hareketleri başladı biliyorsunuz ve Maydan hareketleri sonucunda da bu Rus yanlısı hükümet devrildi. Hatta Moskova'ya kaçmak zorunda kaldı ve halk kazandı diyebiliriz. Ancak yeni hükümetin acemi beyanları vesaire Putin'e yeni kozlar verdi ve Putin şu anda biliyorsunuz bu kozlar sayesinde yani Rusça konuşan insanları koruma veya Rus vatandaşı koruma gayesiyle Ukrayna'nın önemli parçası doğusunu işgal etmişti ve oradaki ayrılıkçı güçleri destekleyerek şu anda biliyorsunuz kendisinin bir askeri yığınağını oluşturmuş durumda.
Evet.
Ukrayna'nın doğusu aslında Rus yanlılarının veya Rusça konuşanların olduğu bir bölge değil. Orası Ukrayna'nın ekonomik kalbi diyebiliriz, daha iyi olur bu tabiriyle. Kömür çeliğin çıktığı bir bölgeydi ve bu Avrupa'yı da bu alanda besleyen bir alandı Donbas bölgesi. Dolayısıyla Batı ile entegrasyonu savunan halka Putin'in ömürlük cezası diyebiliriz bu duruma. Ve sürekli kamçılayarak orada tansiyonları yükselterek Ukrayna Kiev hükümeti ne zaman sert adımlar atarsa o zaman tansiyonu yükseltiyor tabii ki de. Ve NATO'nun da açıklamaları maalesef çoğu zaman havada kalıyor. Bugün Ukrayna Savunma Bakanı da açıklama yapmıştı. NATO seviyesine ulaşabilmek için askerimizi, işte ordumuzu güçlendireceğiz gibisinden. Ancak yine Saakashvili de Gürcistan'da Saakashvili de Rusya ile savaşırken en büyük motivasyonu da NATO'ya üyeliğiydi. NATO'da tabii ki de 5. maddeyi istisnai tutuyor bu ülkeler için. 5. açıklayacak olursak bu ülkelere gelen herhangi bir tehlike NATO'ya gelmiş olmuyor. Bu madde aynı şekilde Türkiye'nin İdlib meselesinde de ön plana çıkmıştı, gündem olmuştu hatırlarsanız. Bu şekilde diyebiliriz. Şu anda bir ikilemde Ukrayna açıkçası ve ne yazık ki Kırım şu anda Rusya'nın askeri üssüne dönüşmekte. Karadeniz'de dalgalar çok daha yüksek. Hatta bir ay öncesinde Ukrayna seyahatimiz olmuştu ve oradan Karadeniz'de tüm dünyanın artık Karadeniz'i konuşacağını belirtmiştik. Çünkü orada bir tansiyonlar yüksekliği konuşmalar vesaire fark ediliyordu bu havalar. Her şeyden önce olan ne yazık ki halka oluyor. Ekonomi düşüyor. Halk da ucuz işçi gücü olarak diğer taraflara gitmek zorunda kalıyor. Şu anda Donbas'a savaşmak isteyip giden birçok gönüllüler var Ukrayna'dan. Bakıp göreceğiz, takipteyiz.
Teşekkür ederiz. Yani dediğiniz bu konuda NATO ne kadar Ukrayna'ya destek verse de aslında Saakashvili örneğinde olduğu gibi birden desteğini geri çekebilir ve Ukrayna bu konuda yalnız kalabilir. Bu açıdan Türkiye'nin desteği de sanırım Ukrayna ile Türkiye arasında iyi bir...
Alternatif destek olarak tabii ki de önemli buluyorum bunu. NATO destekler, şu şekilde destekleyebilir. Ukrayna bireysel olarak eğer bir savaşa girdiği halde NATO destekler diye düşünüyorum. Çünkü Gürcistan gibi değilse de Ukrayna daha da önemli. Çünkü Avrupa Birliği'ne yakınlığı konumuyla ilgili önemli tabii ki de Ukrayna daha da önemli. Jeopolitik konumundan çok önemli diyebiliriz NATO için de Avrupa Birliği için de. Ancak NATO ordusu orada savaşacak mı? Çok büyük bir soru işareti. Bence bunu şimdilik bekleyemeyeceğiz. Proxy savaşlar için belki destekler, silah yardımı, orduya eğitim vesaire, tatbikatlara, Ukrayna ordusunun yer alması vesaire böyle bir destekleri görebiliriz.
Peki Nazgül Hanım, siz Türk dünyasını da yakından takip ediyorsunuz. Bu konularda da bilginiz ve o alandaki çalışmalarınız da var. Şimdi Ukrayna ve Rusya arasındaki kriz Azerbaycan'da ve Türkistan'da nasıl bir yankı buluyor? Buradaki insanlar Ukrayna ve Rusya arasındaki gelişmeleri takip ediyorlar mı? Buna tepki gösteriyorlar mı? Bu konuyla ilgili bizi biraz bilgilendirebilir misiniz?
Çok doğru bir soruya değindiniz aslında. Şu şekilde diyebiliriz. Özellikle eski Sovyet Cumhuriyeti'nde yer alan Türkiye Cumhuriyetleri Rusya'nın arka bahçesi olarak literatürde geçiyor. Bu bir sır değil veya saklanacak bir şey değil. Rusya'nın arka bahçesi olarak geçiyor. Dolayısıyla bu ülkelerin daha da bilinçlenmesini, demokratikleşmesini, hatta Batı ile entegrasyonunu savunması veya kendi aralarında Türk Birliği'nin de söz konusu olması biliyorsunuz Rusya'yı çok rahatsız eden konulardan biri. Özellikle mesela Türkiye'nin Ukrayna'ya yardımı değil, Türkiye'nin Kırım konusundaki tutumu Rusya'yı en çok rahatsız eden konulardan biri. Şu şekilde açıklayabiliriz. Mesela evet şu anda Ukrayna'dan hayranlık duyan, işte Ukrayna'nın demokratikleşmesini daha böyle yakından hisseden büyük bir kitle var bu cumhuriyetlerde. Bunlar da aynı şekilde böyle Batı ile entegrasyonu savunuyorlar veya sürekli bu yolsuzluktan aynı Ukrayna'da gelişen durumlardan etkileniyorlar. Çünkü mümkün değil. Sovyetler nasıl yıkıldı? Sovyetler de zaten bir yerde eylemler başlamıştı Sovyetlere karşı. Ondan alevlenerek, birbirinden etkilenerek o şekilde yıkılmıştı. Şimdi yeni bir dönem başladı diyebiliriz. Burada Rusya etkisini kaybetmek istemez. Kazakistan'a yönelik sürekli toprak iddiaları var. Bunun da asılı buradan kaynaklanıyor. Kendi avucundan çıkabileceğinden korkuyor. Ukrayna nasıl Rusya'nın avucundan çıktıysa ve şimdi ona karşı savaşıyorsa ve Bundan sonra Ukrayna'da hükümet değişti de değişmesi artık Rus yanlısı olamaz. Bunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Aynı şekilde diğer cumhuriyetlerde de tekrarlanmasından tabii ki de çekiniyor. Şimdi şöyle bir durumlar var söz konusu. Kırım'ı işgal etti. Askeri üssü haline çevirdi Rusya. Ve artık bu toprak iddiasında bulunan diğer cumhuriyetlerin de toprak parçalarını işgal edebilir gibisinden söz konusu var. Kırım Rusya'nın işgal ettiği tek toprak değil. Transdinyester var Moldova'da biliyorsunuz. Tabii ki de Karabağ'da da işgal diyemeyiz. Ancak orada da askeri varlığı söz konusu. Bir sürü Osetya var, Abhazya var. Bunları da örnek gösterebiliyoruz. Şimdi Donbas da eklendi buna. Orada bunlar Moskova'nın elindeki sopa. Benden uzaklaştığınız takdirde bakın burada tansiyonları yükseltirim gibisinden böyle sopa gösteriyor açıkçası. Şimdi de Kazakistan'daki işte bu gelişmeler, kalkınmalar, Latin alfabesine geçmesi, Batı ile entegrasyon, Türk dünyasıyla daha fazla yaklaşmak gibi söz konusu olduğunda Kremlin'den de sürekli toprak iddiası gibi, yani Kremlin'in çevresindeki insanların Kazakistan'a yönelik toprak iddiaları söz konusu oluyor ve bu dinmiyor ne yazık ki. Ancak bunların hepsine Kremlin'in ekonomik olarak gücü yetecek mi? Ben zannetmiyorum. Çünkü artık dayanamayacak. Farklı taktikler kullanmak zorunda. Bu şekilde baskı göstererek elindeki tüm müttefiklerini kaybediyorsun ve bence bu tavırı, emperyalist tavırı Rusya'nın sonunu getirebilir diye düşünüyorum. Çok büyük etki altındalar. Ukrayna'daki gelişmelerden, Türkiye'nin Karabağ müdahalesinden, diğer Türkistan coğrafyaları da çok etkileniyorlar. Medya bunu göstermese de bu bir gerçek.
Evet, doğru söylüyorsunuz. Burada propaganda gücü gerçekten ön plana çıkıyor. Oradaki sahadaki bilgileri sizin gibi orada yerinde görüp, araştırıp ve bu konuları yakından takip eden insanların bizlere aktarması bu açıdan gerçekten çok önemli. Nazgül Hanım, gerçekten çok önemli bilgiler paylaştınız bizimle. Milli Düşünce Merkezi bu yayınlarla Türk dünyasındaki haberleri izleyicilerine ulaştırmaya devam edecek. Yayınımıza katıldığınız için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki programda görüşmek üzere.
Ben teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.